15 yıl önce geldi buraya. Bir fabrikaya girdi. İki göz bir ev yaptı kendine. Karısı kızı kendi fabrikada çalışıyorlar. Ama gözü gene memlekette. Ben 2 haftada bir uğrar, memleket hasretine giderim. İzzet Ağa! İzzet Ağa!
Oo İdris! Hoş geldin. Geçen hafta gelmedin, gözlerimiz yolda kaldı be birader.
Hasan, Hatice ablamın oğlu.
Aa, rahmetli Şakar'ın oğlu Hasan değil mi bu? Hoş geldin. Hadi gelin şöyle oturun bakalım. Hanım!
Ne var bey?
Bak İdris Ağa'la yeğeni geldi.
Hoş gelmişsiniz.
Gelin buyurun. Çayları tazele bakalım.
Hoş gelmişsiniz. Şimdi çayları tazelerim bey.
Yeni geldiğine göre bizim köyü anlat. Nasıl?
Ablam Hatice'nin oğlu Hasan.
Hatice abla nasıl? Epeydir görüşemedik. Yıllardır görüşemedik.
İyidir, selam etti tüm tanıyanlara.
İzzet Efendi ile benim evlenmeme Hatice abla sebep oldu.
Ne o hanım, pişman mısın yoksa?
Aa, ben öyle bir şey demedim bey. Andım sadece.
Nazlı nerede?
Söylemesi ayıp, başını yıkıyor da. Siz rahatınıza bakın. Ben yemek hazırlayayım, hemen hazırlarım.
Emine bacıma zahmet olacak.
Niye zahmet? İdris hemşerim geldi, bırakır mıyım hiç? Delikanlı, 15 yıldır buralardayım. Ev kurdum ama gözüm köyümde, kökümde. 2-3 yıl sonra her şeyimi satıp köyüme döneceğim. Kızım Nazlı'yı da orada evlendireceğim.
Desene, düğünün en güzelini köyümüzde yapacağız.
Kısmet olursa öyle olacak. Köyümde filizlensin istiyorum soyum. Kızım burada, ben orada. O bana hasret, ben ona hasret. Olmuyor bir türlü.
Hoş gelmişsiniz İdris amca.
Hoş bulduk Nazlı kızım, hoş bulduk.
Yemek hazırdır herhalde. Hadi buyurun geçelim.